Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü modelimiz böyle desenli bir yazmaya yaptım. Lacivert üzerine turuncu, turkuaz, pembe desenleri olan bir yazma. Güzel çıtı pıtı bir model başladım. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Ve bana verdiğiniz destekler için şimdiden teşekkür ederim. Evet, modelimiz bu. Şöyle beyaz üzerinde mi göstersem? Yazmayı alalı çok olmuştu. Evde duruyordu öyle. Bugün bunu başladım. Sizinle paylaşmak istedim. Şöyle bir çiçeğini pembe yaptım. Aralarına e, kuyumcu kafesi, pırpırlı kuyumcu kafesi koydum. Birini turuncu yaptım. Şimdi yeşiliyle yapım aşamasına başlayalım. Şöyle zemini açık renkte yaparsam herhalde daha iyi gözükür. Şuradan başlayalım. Şurada bir yuva oluşturdum. Yaprağını ve çiçeğin saplarını oraya yapacağım. Şurada çiçeğin sapını yapmak için bir tane sinek kanadı yapıyorum. Şu büyüklük yeter. Yuvayı yaparken de bir tane boş zürafa bırakmış, diğerine geçmiştim. Şimdi sinek kanadı yapraklarını oluşturalım. Şöyle ortaya geliyor yaprağı. Yaptığım pırpırın içine batıyorum. Tekrar aşağı indim. Evet, üç düğüm oldu şimdi. dört düğümde tamamlayacağız yaprağımızı. Şurada dört tane düğüm oldu. Şurada olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Evet, yaprağı burada bitirmiş oldum. Şimdi diğer çiçeğin sapını yapıyorum. Tekli sinek kanadından oluşuyor. Şöyle. Şimdi bir sonraki zürafaya batarak aşağı iniyorum. beş, altı tane boş zürafa yapıp yedinciye kuyumcu kafesimi yapacağım. Şu şekilde tepesine küçük bir pırpır. Bir sonraki zürafaya indim. Evet, bir tane daha yapalım. Bir zürafa yaptım. Tekrar içine batarak bir düğüm attım. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum tekrar. Bu şekilde yeşil kısmı devam ediyor. Şöyle göstereyim. Şimdi çiçek yapımına geçelim. Bunu burada bırakıyorum. Yeşil ipimi aldım.
Evet, çiçek yapımına şuradan şu bıraktığımız şu köklerini yapmıştık şuradan. Onun içine bir düğüm atıyorum. Şöyle beyazın üzerine gelsin. Düğümümüz açıldı daha sıkıştırmadan. Şöyle düğümün üzerine tutarak sıkıştırıyoruz. Çiçeğimiz de yine sinek kanatlarından oluşuyor. Evet, bir tane sinek kanadı oluşturdum burada. Şöyle. Yanına bir tane daha. İki tane sinek kanadı oluşturduktan sonra ortaya şu tohumları koymak için iki tane boş filiz yapıyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Yine aynı uzunlukta olsun boş filizlerde. Şöyle. Şimdi iki tane daha sinek kanadı yapıyorum. Güzel, zarif bir model. Yapımı da kolay. Zevkli yapılışı. Umarım siz de beğenirsiniz. İkinci sinek kanadında yapıyorum. Bu son. Evet.
Bu taraf çiçeği bitirdim. Şöyle elimizle düzeltelim. İplerimizi de kestim. Şimdi ben diğer tarafı da yapmadan sarı tepesindeki pırpırları göstereyim. Daha sonra ben diğer çiçeğini tamamlarım. Evet, şurada boş bıraktım pırpırların tepesine üç tane pırpır yapıyorum. iki, üçüncüyü de yapıyorum. Evet. İpimizi hiç kesmeden diğer pırpırın tepesine geçiyorum. Daha sonra aradaki ipi keseriz. üç tane de bunun içine yapıyorum. Kelebeği de andırıyor bu çiçeğimiz de. Tohum olarak düşündüm ben bunları böyle. Evet, üçünü de tamamladım burada. İpi kesiyorum. Aradaki ipi de temizleyelim böyle. Evet, çiçeğimizin birini bu şekilde tamamladım. Şimdi ben diğerini de yapıp sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ben çiçeğin diğerini de tamamladım. Şu şekilde oluyor. Yanlarına da şu kuyumcu kafeslerin tepesine pırpır yaptım. E, turkuazın yanına turkuazı denk getirdim. Şu şekilde göstereyim. Turuncuya turuncuyu koydum yan taraflarına. Ortaya da sarıyla şöyle bir ara çimlerini de hazırlamış oldum. Umarım beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.